Etraftan duydunuz mu hiç? Adam hem namaz kılıyor hem de şu işi yapıyor. Bak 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 diye. Peki devamında da kılmasın birader o zaman. Duydunuz değil mi? Ya adama bak ya. Hem adam namaz kılıyor hem de tefeci faiz veriyor. Kılmasın arkadaş. Adama bak ya. Hem gece hayatı var hem de ben bu adamı namazda görüyorum ya. Burada manidar bir diğer olay da bunu söyleyen kusursuz olması lazım. Yoksa dönüp söylenene de şöyle denmesi lazım. Sen de hem namaz kılıyorsun hem de mutlaka beşer olduğu için bir günahın var denmesi lazım. Birisi sordu geçenlerde. Namaz kılıyorum ama bir arkadaş ortamım var. Dayanamıyorum, içki de içiyorum. Arkadaşlarım dedi ya oğlum böyle senin yaptığın gibi olmaz yani. Böyle gitmez bu dünya yani. Sen en iyisi mi? Bu namazı bırak. Ben de arkadaşlarımın tavsiyesini doğru uygun buldum. Bunların ikisi yan yana olmayacağını düşündüğümden namazı bıraktım. Mesela adam hem iddia oynuyor hem namaza gidiyor. Sıkışınca hangisini terk ediyor? Namazı terk ediyor yani. Çünkü iddianın ücreti adama göre peşin. Kazanamıyorlar da işte güya ücreti peşin. Değil mi? Her türlü kasa kazanıyor diyorlar ya. Ama namazı düşünüyor. Ya şu yaşta tövbe ederim. Onun da garantisi var gibi. Veyahut onun ücreti çok ileride diyor. Neyi tercih ediyor? İddiayı tercih ediyor. Şimdi hadi onun tercihinde bir yanlış var. Dışarıdaki insanların bakışı doğru mu yanlış mı ona bir kafa yoralım. Dışarıdakiler de diyor ya bunların ikisi yan yana olur mu? Bıraksana namazı diyor. Bizim burada da çok oluyor o tür muhabbetler. Adam çaya geliyor. Şimdi bizi görünce de biraz feyzleniyor adam. Burada bir sürü genç namaz kılıyor, ibadetler, sohbetler, Allah Allah, Kur'anlar, cevşenler görünce diyor ki ya dışarıda da bir adam var. Hem camide görüyorum hem tefede görüyorum, içkide görüyorum diye. O da böyle bir tane tahkirde bulunuyor yani mutlaka. Bu işin doğrusu nasıl? Bir buna bakmak lazım. Şimdi öncelikle dini tam yapamıyorsan hiç yapma. Doğru bir şey mi bu? Hayır, bu ilk vesvese. Ya sen zaten tam yapamayacaksın, o zaman hiç yapma. Beyler muazzam bir kaidedir. Bir şey bütün bütün elde edilmiyor diye bütün bütün terk edilmez. Ne demek bu? Ne kadarını yapabiliyorsan yapman lazım. Bir gün antrenman yapıyordum bir salonda. Orada da bir tane arkadaş vardı, hoca arkadaş. Neyse konuşuyoruz, ediyoruz, muhabbet ederken falan böyle namaza da meyelan yani. Demek başka birkaç ahlakı daha var derken ya ben aslında bir iki vakit kılıyordum. Dini tam yapamıyorum, namazı beş vakit kılamıyorum diye terk ettim diyor. Dedim ki bana beş bin lira borcun olsun mu isterdin? Üç bin lira borcun olsun mu isterdin? Ya böyle soru mu olur dedi. Tabii ki üç bin isterdim, daha az. Her vakit namazın borcu madem ayrıdır. E sen de ne kadarını kırsan senin borcun o kadar azalır dedim ve o mantıktan namazına başlamıştı o zaman. İnşallah devam ediyordur Allah'ın izniyle, inayetiyle. Şimdi demek ki şeytanın bize getirdiği ilk vesvese buradan geliyor değil mi? Dini tam yapamıyorsan terk et. Var mı içinizde böyle tam yapabilecek olan? Yani bizde haşa hata bile olmaz. O yüzden benim dinim tam kemale ermiştir. Var mı böyle biri? Yok. Ne diyor? Adem'in evlatları diyor değil mi? Bizim yazgımızda zaten bir günaha bulaşma mevcut. Ama Allah'ın izni inayetiyle hemen bir de tövbe olmak şartıyla. Ya sen zaten mesela kebairden bir günah işliyorsun diyelim. Bir günah cepte mi? Cepte. E sen bir de namazı bıraksan ne olacak? Bir günah daha gelecek. İslam'da sadece bir şeyleri yapmak mı günah? Hayır, bazen yapmamak günah. Yani namazı kılmamak nasıl bir günah? Vallahi ben onu tahayyül edemiyorum. Tek bildiğim şey imandan hemen sonra gelen ibadet namaz ibadeti. Yani önemi bu kadar mı yüksek? Bu kadar yüksek. Bu kadar ehemmiyetli bir ibadeti de terk ediyorsun.
Bir tane günahın vardı ne oluyor? Bir de iki tane günahın oluyor. Şimdi bizde battı balık yan gider kaidesi değil. Hangi kaide geçerli? Zararın neresinden dönersek kârdır kaidesi geçerli. O zaman bizim şöyle dememiz icap eder. Büyük günah işleyen insanlar inşallah o büyük günahlarını terk ederler. Ama büyük günahını terk etmiyorsa biz onlara namazı terk et demememiz icap eder. İnşallah alkolü, zinayı, kumarı vesaire bırak ve namazını kıl. Ama bunları bırakamıyorsan namazını sakın bırakma. Birazdan neden bırakmaması gerektiğini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabe efendilerimiz arasında geçen konuşmaları duyunca hayret edeceksiniz. Ya bu kadar mı ciddi bir şeymiş, bu kadar ciddi bir şeymiş diyeceksiniz. Burada bir ince ayar var. Nedir o ince ayar? Niyet ayarı. Yani bir insan ya Rabbi ben bu günahlardan kurtulmak istiyorum ama ben kurtulamıyorum, mücadele ediyorum diyorsa evet burada inşallah o günahlardan kurtulur ve bırakırsın ama onları bırakmıyorum diye sakın ne olursa olsun namazı bırakma denebilir. Ama bir insan dese ki yahu ben hem içki içerim hem namaz kılarım, onun yeri ayrı, onun yeri ayrı dediğinde işler değişir. İşte bizim az önce söylediğimiz tavsiyeler bu hükme girmiyor. Bir insan ya ben namaz da kılıyorum, İçki de içiyorum, aman canım bu da haram mı derse işler itikadi bir zarara gider. Yani bu sefer iş inkara ve şirke gider. Yani bizim az önce söylediğimiz tavsiyeler inşallah bir ümit ışığı cihetinde bu işten kurtulmak isteyen insanlar için. Yani bir insan haramı haram görmez ise bu bambaşka bir problem. Burada hafizan Allah, Allah muhafaza iman tehlikeye giriyor. Haramdan kurtulma mücadelesi başka bir şey, haramı haram olarak görmemek bambaşka bir şey. Biz az önce bunun ayrımını yaptık. Gönül ister ki hepimiz kamil birer Müslüman olalım. Ama öyle miyiz? Öyle değiliz. Hepimizin günahları var. E madem hepimizin belli başlı günahları var, biz bazen onu çok yapıyoruz. Birimizin günahı ötekine benzemiyor diye bizde olmayan günahlı adamı yargılıyoruz. Bu adam şu günahı yapıyor diyoruz. Ama sen de Safiyullah değilsin. Senin de bir günahın var. Şimdi o zaman hepimizde öyle ya da böyle günahlar var. Peki günahı olan insanlar ibadeti terk etsin mi? Hayır, etmesin. Yapabildiği kadarını yapsın. Bu adam içki içmesin inşallah. Kumar oynamasın, iddia oynamasın, piyangoya bulaşmasın, yalan söz söylemesin, rüşvete girmesin, hırsıza harama girmesin, adaletsizlik etmesin, kul hakkı yemesin, arkadaşına kötü gözle bakmasın, insanların arasını fitne fesatla bozmasın, topluma, vatana, millete zarar vermesin, hamiyetli davransın, gayretli davransın, sadık olsun inşallah. Ama bir insan bunları yapamıyorsa da diğer ibadetlerini bıraksın mı? Hayır, onları da bırakmasın. Çünkü bizim biraz sonra okuyup anlayacağımıza göre insan böyle gittiğinde işin sonunda birisini bırakmak zorunda kalıyor. Ufak ufak damar meseleye gireyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o nübüvvet gömleğini giydiği ilk altı yılda Erkam bin Ebil Erkam'ın evini bir medrese yapması sonucu altı yılını orada geçiriyorlar. O yüzden ne diyoruz o ilk altı yıla? Darul Erkam yılı diyoruz. Nasıl yıllar? İnanılmaz zahmetli, inanılmaz problemli. Habbab bin Eret'in hatıralarını biliyoruz. İlk altı yılda ne kadar ayet inmiş biliyor musunuz? Takribi üç bin yüz tane ayet inmiş. Ne demek oluyor biliyor musun? Kur'an'ın yarısı oluyor ama hacim olarak yarısı değil. Neden? Mekki ayetler medeni ayetlere göre daha kısa olduğundan Hacim olarak yüzde yirmisi diyebiliriz. Ama adet olarak baktığımızda Kur'an'ın yarısı. Takribi üç bin yüz ayet iniyor. Ve bu yarısı içerisinde içki haram henüz kılınmamış. Faiz henüz haram kılınmamış. Tesettür ayeti henüz gelmemiş. Domuz eti, bununla ilgili meseleler henüz gelmemiş. Hacca dair meseleler henüz gelmemiş. Ezana dair meseleler henüz gelmemiş. Bak Kur'an'ın yarısı inmiş ama henüz bu meseleler gelmemiş. Nikaha dair meseleler henüz gelmemiş. Bir insanın mirasını nasıl bırakacağına dair meseleler henüz gelmemiş. Peki ne gelmiş? O altı yılda Kur'an'ın yarısında en önemli mesele önce iman, ahlak ve neyden bahsediyor biliyor musunuz? Namaz. Garip değil mi? altı yıl içerisinde bizim bildiğimiz ekser ibadetler dururken neden namazı ön sıraya almıştı, ondan bahsediyor? Neden biliyor musunuz? Bizim çok sık okuduğumuz bir ayet var. Bu ayeti okuyunca hemen anlayacaksınız. Neden acaba? İnne salate tenha anil fahşey vel münker. Ne demek? Kuşkusuz ki namaz hayasızlıklardan, kötülüklerden men eder. O zaman namazda çok ince bir şifre var. Namaz bizim tanıdığımız bütün psikologların yapamadığı bir işi yapıyor. Namaz bir anne babanın veremediği noktada yüksek bir seciye veriyor insana. Nasıl veriyor? Bir insan namazlaştığı anda kötü huyları mecburen terk etmek zorunda kalıyor. Neden biliyor musunuz? Bizim bildiğimiz bir kaide var. Nur ile zulmet aynı anda aynı yerde olamaz. Ne demek bu? Siz hiç ışıkla karanlığı aynı anda gördünüz mü? Hayır, göremezsiniz. Neden? Bu zıtlıklar aynı yerde olamaz. Demek ki bir yerde namaz varsa ne yok deriz? Kötü huylar. Sahabe efendilerimiz birkaç defa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Peygamber-i Zişan'ın yanına. Ya Resulallah birisi var. Onlar menfi bir örnek vereceği zaman kimdir? Filancadır. Olumlu örnek verince bilir miyiz ismini? Biliriz. Ya Resulallah birisi var. Hem namaz kılıyor hem de filan filan işler yapıyor diyorlar. Ne diyor biliyor musunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Siz onu kendi haline bırakın. Eğer hakikaten gerçek manada namaz kılıyorsa o hallerini terk edecektir diyor. Ve sahabe efendilerimiz buna şahit oluyor. Aynı dediği gibi çıkıyor. Enes bin Malik, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a infak edilmiş bir hayat. on yaşından yirmi yaşına kadar. Enes bin Malik rivayet ediyor. Ensardan bir genç vardı. Biraz böyle yanlış yanlış haller içerisindeydi. Biraz gözü farklıydı, biraz eli, biraz ağzı farklıydı. Tam böyle uygun kıvamda durmuyordu. Biz de gittik, onu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet ettik diyor. Ya Resulallah böyle böyle bir insan var Ensardan. Hem bu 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 işleri yapıyor hem de yanında namaz kılıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı cümleyi söylüyor. Siz ona ilişmeyin, rahat bırakın. Eğer o namazı gerçek anlamda kılıyorsa, yani ikame ediyorsa o kötü alışkanlıkları mecburen bırakacaktır. Ve sahabe efendilerimiz aynı olaya tekrar şahit oluyor. Hayretler içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Ya Resulallah gene dediğin doğru çıktı. Hangi sözün yanlış olabilir ki senin? Yine geliyorlar bak. Aynı vaka. Ya Resulallah filanca bir zat var. Hem hırsızlık ediyor hem de namaz kılıyor. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyor musunuz? Gene aynı şeyi söylüyor. Siz onu kendi halinde bırakın. Eğer o namazı gerçek manada kılıyorsa, yani ikame ediyorsa o kötü alışkanlıkları terk edecektir.
Ve o bünyeye nur girdiği anda ne terk ediliyor? Zulmet, karanlık terk ediliyor, kötü ahlaklar terk ediliyor. Bir insanın gerçek namazı, hakiki namazı devam ederekten kötü alışkanlıkları da bunun yanında devam edebilmesi imkansız bir şey. Bakın siz insanlarla geceler boyunca konuşabilirsiniz, sabahlara kadar konuşabilirsiniz. Ama o adamın birkaç vakit namaz kılmasından sonra Allah'ın onun kalbine yarattığı, ilka ettiği o nurun tesirini asla gösteremezsiniz. Ben İzmir'de eski gayrimeşru bir adam tanıdım. Adam yıllarca madde kullanmış ve bunun başka başka işlerini de yapmış. Böyle bizim çay içtiğimiz gibi kokain alıyormuş adam burundan. Devamını sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Bu adam diyor ki beni bu alışkanlıklarımdan namaz kurtardı. Evine gidiyor, hanımına diyor ki bu kapıyı üstüme kilitleyeceksin. kırk gün boyunca bir yemek bir su vereceksin ama dünya ters dönse bana bu kapıyı açmayacaksın. kırk gün krize de girdim diyor. Başka haller de yaşadım diyor. Ama kırk gün o namaza öyle tutunduğum için namaz da bana tutundu, beni namazlaştırdı diyor. Ve kırk gün boyunca birçok merkezin, profesyonel insanların beceremediği bir mesele, o kadar ciddi madde bağımlılığını tamir ediyor kırk günde. Ne tamir eden? Namaz. Namaz bir bünyeye girip o bünyeyi temizlememesi imkansız ama hangi namaz? Hakiki ve gerçek manada bir namazdan bahsediyoruz. Muhammed Hamidullah diye bir hoca efendi var, rahmetullahi aleyh. Fransa'ya gidiyor. Fransa'da böyle bir mesele anlatırken dinleyiciler içerisinde bir tane bilim insanı birisi varmış. O da etkilenmiş bu meseleden. Neyse gel zaman git zaman derken iman etmiş. Bir gün hoca efendinin yanına geliyor. Hocam bir durum var, nedir? Ben iman ettim, her şey tamam. Aklıma mantığıma da yatıyor. Yani domuzun haram olmasıyla ilgili de bir problem yok. Ama çok seviyorum, ben bırakamıyorum bu domuz etini demiş. Tamam anladım demiş. Sen şimdi namazını da kıl. Gün gelecek o namaz o domuzu kovacak demiş. Yaklaşımın inceliği. İslam'da mesela sövmenin bir yeri yok biliyor musun? Sabaha kadar Ebu Cehil'e söv. Sevabı var mı? Yok ya, böyle ilginç bir şey olabilir mi? Peki zihninden bir Ebu Bekirlik geçir. Var mı sevabı? Amel et demiyorum ha. Zihninden Ebu Bekirlik geçir. Sevabı var. Ya o zaman bu din sövme dini değil. Sövme dini olsa bunun ecrini verir, karşılığını verir. Demek başka bir şey var. Gayrete, amiyete sevk ediyor seni. Yani sürekli karanlığa küfür etme, hadi bir yerlerde meşale yak, ışık taşı diyor yani. Şimdi böyle olurken de insanların ufacık parçalardan ümitlerini kırıp yese sevk etme noktaları bana çok makul gelmiyor. İlginç yani. Ne kadar elzem meseleler. Ve anlıyoruz ki namazsız yaşanamaz.